Her iki grup başkanımıza da gündem teklifiyle ilgili, gündem müzakereleriyle ilgili söz vereceğim. Kendilerinin teklifleri doğrultusunda bu gündem maddelerinin müzakeresini tamamlamış bulunacağız. Öncelikle en son Sayın Başkan talepte bulunmuştu. Kendilerine söz verdik. Buyurun Hikmet Bey.
Sayın Başkan, e, ek e, maddeler hakkında söz almış bulunmaktayım.
Ayrı gündem maddesi, evet evet.
Aynı gündem madde komisyonlara havalesine talep etmiştim. İki maddenin de ayrı ayrı mı oylattıracaksınız?
Peki, teşekkür ederim. O, ay, ay, ayrı ayrı tabii.
Peki.
Sayın Başkan, sizin de son görüşünüzü alayım.
Sayın Başkanım, Meclisin değerli üyeleri, sonuç itibariyle bizim amacımız burada Fatih halkının faydası olan kararları e, Fatih Meclisi olarak uyumlu bir şekilde çıkartmak. Bu anlamda ben de az önce okumuş olduğum teklif kararım, yani gündemimizin altıncı sırasındaydı değil mi başkanım?
Evet.
altı nolu sırasındaki teklif kararımın Yusuf beş nolu gündem maddesinin e, benim şahsi teklifim olarak Yusuf Sertkaya olarak İmar Komisyonu'na havale edilmesini teklif ediyoruz.
Beş, beş.
Takdir meclisindir.
Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Böylece gündemimizin beşinci maddesi Sayın her iki başkanın da e, komisyon teklifi var. Sayın meclis üyelerimizin İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul olmuştur. Gündemimizin altıncı maddesi Serkan Bey.
Gündem eki Yusuf Bey'den gelmedi.
Yusuf Bey siz, siz okuyun oradan. Buyurun. Olur arkadaşlar. Alt başlık olmayınca yardımlaşacağız Sayın Başkan. Gündem ekini sizden rica ederim. Buyurun.
Başkan zaten
Sayın Başkanım, Meclisin değerli üyeleri, gündem eki e, on beş on iki bin on tarih ve altmış iki sayılı meclis onayı ile hüküm, hüküm altına alınan hususların yeniden değerlendirilerek beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu on beşinci maddesine istinaden karar alınması ile ilgili Ruhsat Denetim Müdürlüğü'nün teklifini, bu teklifin ilgisi itibariyle İmar Hukuk Komisyonlarına havale edilmesini teklif ediyoruz. Takdir meclisindir.
Bir farklı gündem maddesi okundu diyor arkadaşlar Sayın Başkan. Camilerle ilgili teklif.
teklif kararı.
Sayın Başkan, Meclisin değerli üyeleri, yine benim şahsi teklifim olarak şu anda okuyorum Yusuf Sertkaya olarak. Aşağıda listelenen camilerin bir bölü beş bin koruma amaçlı nazım imar planlarına işlenmesiyle ilgili teklifin İmar Komisyonu'na havale edilmesini teklif ediyoruz. Takdir meclisindir.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Katılıyoruz Sayın Başkan.
Katılıyoruz. Değerli arkadaşlar, meclis üyemiz Sayın Yusuf Sertkaya'nın teklifini biraz önce okuttum. Maddeyi müzakereye açtım. Her iki başkanımız da ilgili maddenin İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin diğer maddesi Serkan Bey.
Bu madde de yok, kardeşliğiyle ilgili Nilüfer Hanım.
Serkan Bey bir saniye. Yusuf Hanım. Tabii buyurun.
Ben öncelikle e, Sayın Başkan Yardımcıma kısa da bile bilgi verdiği için çok teşekkür ediyorum. E, bizim amacımız burada e, bir şeyi kösteklemek değil, Fatih halkına en iyi şekilde hizmet vermektir. Tartışarak, ederek, araştırarak yaptığımız, hep beraber bir karar vermemiz daha sağlıklı olur diye anlayışlarından dolayı bütün meclis üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Saygılar.
Sağ olun Sayın Başkan. Evet değerli arkadaşlar, diğer gündem maddesine. Sayın Başkan, yine sizlerin teklifiydi. Ee, Nilüfer Hanım da okuyabilir. Sayın Nilüfer Türker Hanımefendi'ye söz verelim. Buyurun Nilüfer Hanım.
Meclisi çalıştırıyor başkan bekletmeden.
Sayın Başkan, Dış İlişkiler Komisyonu olarak gündem teklifi veriyoruz.
E, teklif hakkı olduğuna göre.
Çin'in Şangay ili Minhang ilçesi, Bulgaristan'ın Varna ili, Güney Kore'nin Seul ili Yongsan ilçesi, Güney Kore'nin Gyeongbuk e, ili ve Bulgaristan'ın Lovech ili ile ilgili e, kardeş şehir çalışmaları yapılmasına dair Dış İlişkiler Komisyonu'nun gündem teklifini e, arz ederim.
Değerli arkadaşlar, teşekkür ediyorum.
Nagasaki vardı, onu atladınız. Bize geldi Nagasaki.
Nilüfer Türken olarak.
Siz söylemediniz Nilüfer Hanım. Nagasaki'yi söylemedi. Yusuf Bey söylemişti bize geldi.
Evet, özür diliyorum, onu da ekleyelim.
Hiç atlamam yani.
Japonya Nagasaki.
Değerli arkadaşlar, meclis üyemiz Sayın Nilüfer Türken hanımefendinin vermiş olduğu e, teklifi gündeme almıştık. Gündeme e, müzakeresi olarak açıyorum. Sayın Başkanlara söz veriyorum. Sayın Başkan.
Sayın Başkan, Meclisin değerli üyeleri, gündemimizin yedi nolu maddesinde bulunan e, teklifi ilgisi itibariyle Dış İlişkiler Komisyonu ile Turizm Komisyonlarına müşterek havale edilmesini teklif ediyoruz. Takdir meclisindir.
Sayın Başkan.
Katılıyoruz Sayın Başkan.
Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. E, gündeme almış olduğumuz teklifin ilgileri itibariyle Dış İlişkiler ve Turizm Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Son gündem maddemizi e, yine Sayın Meclis Üyemiz Yusuf Sertkaya'nın teklifini alt başlığıyla beraber okutalım Sayın Başkan.
Sayın Baş Sayın Başkan, Meclisin değerli üyeleri, tekrar okuyacağım gündem ekimizi. on beş on iki bin on tarih ve altmış iki sayılı meclis onayı ile hüküm altına alınan hususların yeniden değerlendirilerek beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on beşinci maddesine istinaden karar alınması ile ilgili Ruhsat Denetim Müdürlüğü'nün teklifinin ilgisi itibariyle İmar ve Hukuk Komisyonlarına müşterek havale edilmesini teklif ediyoruz. Takdir meclisindir.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Katılıyoruz Sayın Başkan.
Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Gündemimizin son maddesi ilgisi itibarıyla biraz önce müzakereye açmış olduğum maddenin İmar ve Hukuk Komisyonlarının havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlarım, biraz gündem maddelerimiz uzadı ancak umarım anlaşıldı. Arkadaşlarımızın hem ilgileri itibariyle komisyonlarımıza hem de tekliflerin içeriklerine vasıf oldular. Böylece gündemimizin bugünkü e, maddelerini tamamlamış bulunuyoruz.